Bu Kur'an-ı Kerim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mucizelerinden en büyüğüdür ve kıyamete kadar devam ediyor. Evet, e, buyurun diyor Allah Zülcelal Hazretleri. Siz de bir örnek, hadi örneğini yapın bakalım diyor. İstersen onlar hepsini değil de altı bin altı yüz küsür ayet, altı bin altmış altı diyen var, altı bin küsür şuran diyen. Bu nereden geliyor? Kur'an'ın içindekiler değişmiyor da mesela ha, mim ve bir iki harften ibaret böyle elif, la, mim üç harf. Zelikel kitab-ı arabi. Bu bunları bir ayet sayan alimler var. Yok, öteki altındaki ayetle beraberdir. Onun için bu altı bin altı yüz altmış altı mı altı bin üç yüz mü meselesi buradan ileri geliyor. Yoksa Kur'an'da birinde eksik birinde fazla diye asla bir şey yok. Böyle e, şeyleri mesela Kur'an-ı Kerim'deki ilk sure Fatiha suresi yedi ayettir. Bu yedi ayet şey, sayarken ihtina sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim bizim Hanefi mezhebine göre bir ayettir. Gayril mağdub aleyhim bir ayettir. Ha böyle şeylerden ileri geliyor bu e, ayet farklılıkları.